İki fırfırlı köpek balığı da benzersiz bir fırfırlı görünüm ve vücut boyutundan daha büyük olan avları yutma yeteneği dahil olmak üzere farklı fiziksel ve davranışsal özellikleriyle çok özel türlerdir. İki fırfır köpek balıkları arasındaki fark ve ağız genişlikleri gibi detay ayrıntılarla fark edilir. Bu türü daha iyi bilinen Chlamydoselachus anguineus fırfırlı köpek balığından ayırt etmek gerçekten çok zordu. Kaydedilen fotoğraf ve görüntünün de çok az olmasından dolayı bu belgeselde ikisinden de birlikte bahsedeceğim. 80 milyon yıl önceki atalarıyla benzer özellikleri taşımaya devam ettikleri için halk arasında yaşayan fosil köpek balığı olarak bilinirler. Bu türlere vahşi doğada nadiren rastlanıldığı için biyolojileri ve ekolojileri hakkında çok az şey bilinir. Fırfırlı köpek balığı olarak bilinen Chlamydoselachus anguineus ilk olarak 19. yüzyılın sonlarında Japonya'da balıkçılar tarafından keşfedildi. 1884 yılında onu tanımlayan Amerikalı doğa bilimci Samuel Garman oldu. Daha sonraki yıllarda çok nadir görüldü ve en son 2007 yılında tekrar Japonya kıyılarında ve başka yerlerde de görüldü. Çok kısa süre yaşamış olsa da bazıları canlı olarak bile yakalandı.